Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir fikirle geldim. Şimdi eve üç tane hediye kaktüs geldi ve o kaktüsleri nasıl değerlendireceğimi hiç bilmiyordum. Çünkü evde çok böyle raf yerim yok. Ben bunu ancak duvarda ya da işte herhangi bir dolap üzerinde kullanabilirim diye düşündüm. YouTube'dan videoları araştırırken hiç böyle üçlü bir saksıla denk gelmedim. Şöyle bir oklava buldum arkadaşlar. Burada Poundland diye bir mağaza var. Poundland'de bunlar yemek bölümünde satılıyor. bir pound'a aldım. Oklavaların rengi çok hoşuma gitti ve tam üç tane kaktüs için çok güzel durabileceğini düşündüm. Bu ip de makrome ipi bildiğimiz ama burada tabii ipleri de bulmak çok zor. Hackney tarafında tuhafiye dükkanı var. Orada yok yok gerçekten her şeyi bulabilirsiniz. Bu makrome iplerini de oradan aldım. Artık geriye sadece ne tasarlamam gerektiği kaldı. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Hadi yapalım bir an önce. Çok heyecanlıyım çünkü. on bir doksan beş yaklaşık beş yüz gramlık bir ip arkadaşlar. Şimdi bu elimde olan şu kadar ikiye böldüğümdeki bu ip şu boyda olduğu için şimdi bundan biraz daha uzun keseceğim. Böyle üç tane uzun ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, o ipin boyutu bu kadar. Ondan biraz daha uzun yapacağım. Çünkü biraz sallanmasını istiyorum. Şu boy iyi. Benim ölçeğim bu ip oldu. Bunu kaldıralım. Karışıklık olmasın. üç tane aynı boydan ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. üç metre yapabilirsiniz. Daha uzun istiyorsanız daha uzun yapabilirsiniz. Benimkisi bir buçuk metre olacak. Üçlü satılan kaktüsler için yapmak istiyorum. Evet, bu bir kaktüsümüzün, diğerinin de bir tane ölçüsünü alalım. Çünkü bunları kullanacağız şimdi. Bunu hemen kaldırıyoruz çünkü bu ölçü ipimiz oldu. Diğer üç ipimizi şu şekilde uçuca getirdikten sonra ikiye bölüyoruz. Tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Ve uçları bir araya gelecek şekilde şu kısımdan orta kısma geçirmek istiyorum. Şu kısma geçirip buradan bir düğüm atacağım. Bütün ipi komple bağlayacağız.
Şöyle güzel sıkı bir düğüm attık. altı tane ipimiz oldu arkadaşlar. Dün birkaç kez denedim. Çok aşağıdan değil, çok yukarıdan değil. Orta seviyeden düğümler atacağız. En tatlısı bu şekilde duruyor. Evet, üçünü de eşit uzunlukta düğümler attık. Şimdi bunları bir daire formu vermek için ne kadar? Şu kadar bir mesafeden, çünkü bu mesafe tam uygun. Bu dıştakileri ayıracağız. Çünkü bir yuvarlak oluşturacağız. Şimdi buralardan iki iki yine alıp düğüm yapıyoruz. Aslında çok kolay ve çok tatlı duruyor. Sonra dışarıda kalan iki ucu da bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntümüz oluştu. En son alttan bağlayacağız ve saksımızı şu kısma yerleştireceğiz. Bende şu boy üç tane saksı var. Bunun için diğeri çok uygundu ama şundan çok korkuyordum. Bunun için uzun tutmak istedim. Daha çıkaralım hepsini. Zeynep arıyor şu anda. <laughs> Bu kaktüsleri Zeynep getirmişti arkadaşlar. Ev hediyesi. Zeynep arıyor şu anda. Şöyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Bunu da alttan bu şekilde bağladıktan sonra yuvasına oturtmuş olacağız. Altını da komple bağlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz püskülünü uzun tutabilirsiniz. İsterseniz şu kısmı uzun tutabilirsiniz. Tamamen nasıl istediğinize bağlı. Şimdi ben diğerini yine kısalardan yapacağım. Aynı sistemle burada da yapacağım bu kısadan. Evet arkadaşlar, şimdi şu aralardan kaktüslerimizi geçireceğiz. Duvara asacağız. Şu kenarlardan da ipi geçireceğim şimdi. İstediğiniz uzunlukta bir ip seçiyorsunuz. İkiye katlıyorsunuz onu. Tek de yapabilirsiniz aslında. Arkasından geçiriyorum sopanın ve sonra iç kısmından geçiriyorum. Ve burayı tutacak bir düğüm oluşturdum. Normal bir şekilde bağlayacağım diğer tarafı ve düğüm yaptığım kısmı arka tarafa bırakacağım. Ben bu aralar bayağı dönüşüm şeyleri yapmaya başladım. Çok hoşuma gidiyor yani, yaptıkça da çok keyif alıyorum. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi kaktüslerimizi aralara koyacağız. Bunun için bunu bir yere asmam gerekiyor.
Demokraside çareler <laughs> tükenmez. Şöyle arasına geçirdim. Bu şekilde gayet sağlam duruyor arkadaşlar. Tabii kaktüse dikkat edin, batmasın. Gördüğünüz gibi üçlü saksılık elde ettik. Birkaç çeşit askılık var arkadaşlar. En sağlamı bu şekildeydi ve gerçekten çok kolay. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Şu altındaki ipleri isterseniz tarayabilirsiniz ama ben bu şekilde çok beğeniyorum. Birazcık daha kısaltacağım. Bir tık daha aşağıdan üçgen bir görüntü elde edeceğim. Aslında geri dönüşüm projeleri ya da kendi ürettiğiniz şeyler her zaman çok çok daha kıymetli oluyor. Yaptıkça da açıkçası terapi gibi geliyor bana. Ben çok eğleniyorum. Şimdi bunu asalım. Taratam! Çok güzel oldu değil mi? Kendiniz yapınca bir başka oluyor. Yani gözümü alamıyorum ve ne kadar yakıştı değil mi? Kendi emeğinizi verdiğiniz zaman inanılmaz şeyler oluyor. Mesela şöyle Mia'nın punch'ını yaptım ben. Bu punch'ları da biraz daha profesyonelleştikten sonra sizinle paylaşacağım. Şu anda amatörce yapıyorum ama çok keyifli. Meditasyon gibi yani. Çok rahatlatıyor. Şu bir tablet kutusuydu arkadaşlar. Böyle etrafından Viledalar var ya, Vileda'nın paspas şeyleri aslında bunlar. Gördüm ve bu şekilde değerlendirmek istedim. Bu bir yoğurt kabıydı. Her tarafını yine aynı şekilde o paspas iplerinden dolayıp önüne de birkaç tane püskül koydum. Hepsi bu. Bunların hepsini ben yapıyorum ve çok eğleniyorum yaparken. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.